Evet, Rami Sosyete Pazarı'ndayım arkadaşlar. Üst kattayım, böyle sona yakın. yüz T L'ye böyle şeyler buldum. Bakın otuz sekiz beden diyor. Mickey Mouse sever kızlar için böyle etekler var. Şortlar var. Şöyle salopetler var. yüz liraymış. Bakın bu salopet mesela. Şöyle tulum. Böyle etekler var, şortlar var. Böyle yırtıklı değişik tarz etekler var. Bak kızlara diyor mesela. Şu arkası gitmiş bunların. Arkasında bir defosu vardı. Böyle şeyler var bakın. Back to black yazıyor mesela. Defosuz şeyler de var bu arada. Bakmanız lazım. otuz iki beden var, otuz dört var, otuz altı, otuz sekiz. Large beden diyor mesela bunda. Uzun paçalısı var. Bir geldi, müşteri geldi. Bir gidiyorduk tam müşteriler gitti. Yazdırayım bari adam işe. <laughs> Ayağım çok uğurludur. Ben geldikten sonra herkes gelir genelde. Bakın kırk beden diyor. yüz lira yüz. Böyle haki yeşil şort var. Gayet güzel bence. Alınabilir. kırk beden diyor. Şuna bakalım. Aa, bu efsane tarzmış. Kuş gözü detaylı. Burada çapraz çapraz bağlıyorsunuz. Seksi. otuz iki beden diyor mesela. yüz T L arkadaşlar. yüz. yüz lira yüz lira. otuz altı beden böyle bir şort. Katlamalı paçamalı değil. Dikmişler. <laughs> İkili. Aa, bayağı güzel yüksekler. Kırmızı kalmaz. Bulamazsınız her yerde böyle şeylerden. Yırtıklı modelleri çok buranın. Yırtık yırtık böyle şortları var. Small'u, medium'u, large'ı, bazıları jean bedeni. Mesela bu otuz beden diyor. Ben yirmi sekiz beden giyiyorum. otuz sekiz, yirmi sekiz, yirmi dokuz, kırk gibi düşünebilirsiniz. Ama üzerinize tutup bakarsınız. Olmadı üstünüze geçirirsiniz. Tight might giydiyseniz mesela deneyip bakarsınız olacak mı diye. Bayağı değişik şeyler var gördüğünüz gibi. Bunda otuz dört diyor mesela. Bella denim diyor. Şöyle bir şey var. Uzun paçalı. Şöyle yırtıklılar var. Yine etekler de var. Şortlar da var. Bakın bu bayağı değişik bir model. Bunu biraz önce gördüm, beğendim. Şöyle kapanıyor önü. otuz sekiz beden diyor mesela bu. Güzel bence. Şöyle bir şey var. Şort. Bu da güzel. Fena değil. Şöyle yıkamalı antrasit gri var. Siyahtan yıkamışlar. Böyle olmuş. Böyle seri alabilirsiniz. Beyazlar var. Bakın şöyle. Buraya bakın arkadaşlar. yüz T L'ydi burası. Bir daha söyleyeyim. yüz T L. Şunu yıkayınca çıkabilir belki, bilmiyorum. Çıkmazsa da çamaşır suyu döküp çıkarırsınız artık. Zaten burası çamaşır suyuyla açılmış gibi duruyor. Geçemiyorum, üstüme çıkıyor. <laughs> Ay teyze üstüme çıktı. Burası böyle arkadaşlar, yüz T L. Böyle şortlar var, paramparça giymiş gibi falan. Bunları da göstereyim. <laughs> Böyle bir şey giymek isteyen varsa buyursun baksın buraya.
Valla güzel şeyler vardı. Aralarda ben baktım. Biraz önce birileri de alışveriş yaptı. Birileri, bazıları da gitti. Şurada çantacılar falan var böyle. Crocs terlikler var. Ne kadarmış soralım şöyle. Bu terlikler ne kadar? üç yüz elliymiş. Bakın renk renk. Şey şey var. Made in Bosnia diyor. Bosna Hersek'ten beni izleyenler varmış. Onlara selam olsun. Küçüğü büyüğü var gördüğünüz gibi. Çocuk boyu da var. Yetişkin boyu da var. Bu kırk numaraydı mesela baktım. Küçükleri de var bakın. Bu kaçmış? otuz otuz bir diyor. Böyle arkadaşlar. Renk renk var bakın. Renk renk çeşit çeşit. Kadınlar da giyiyor, erkekler de giyiyor bunları. Bu rengi güzelmiş. Bunları iki yüz demiş. <laughs> otuz dokuz numara diyor. İyi bence. Başka yerde daha pahalı. Burada alınca süsleri böyle ayrı ayrı satıyorlar. Alıp üzerine süs olarak takıyorsunuz. Süslemeyi sevenler için. Orada değiştirirsiniz. Yeni terlik almış hissi olur falan böyle. Küçük küçük süsleri var. Burada bir yaş top bezleri olanlar var. Bunlar ne kadar? iki yüz. Bunlar iki yüzmüş. Şöyle göstereyim. Bunları erkekler de giyiyor, kadınlar da giyiyor. Ona göre yani. Unisex düşünebilirsiniz. Erkek de giyiyor, kadın da giyiyor. Şunu erkek giyebilir gayet yani. Öyle. Evet, devam edelim. Şurada ne diyor? Cepli büyük kaplı elli T L diyor. Böyle şeyler var. Adidas Adidas yazıyor. Burada çocuklar için bir şeyler var. Bu etek şirinmiş. Taşlı simli pul şeyler çocuklar için böyle şeyler arıyorsunuz. Leopar yazıyor burada leopar. Falan filan. Çocuklar için böyle süper kahramanlı, ayıcıklı ayıcıklı şeyler var. Kids Club falan diyor. Evet, akşam pazarın kapalı saatine geldik artık. O yüzden biraz seyreldi insanlar. Normalde daha kalabalık oluyor ama esnaf şeylerden, satışlardan pek memnun değilmiş. elli T L'ye böyle ayrı bir kumaş. <laughs> Horoz gibi öten tezgahtan bakabilirsiniz elli T L'ye. Burada pijamalar var. Parça altmış T L diyor pijama alt. Pijama alt altmış T L. Süper Mario falan karakterler. <laughs> Esnafın delirdiği saatlerde horoz gibi ötüyor artık. Sıkıntıda. <laughs> Buralar pek iyi gitmiyormuş galiba satışlar, öyle bir şeyler duydum. Birkaç tanesi konuşuyordu aralarında. İki haftadır iyi değil falan diyordu. Bu Ceylan Bambi mesela, böyle elbiseler falan var. altmış T L'ydi burası. altmış. Burada böyle pijama takımları var. Tweetili pijamalar falan filan. Şu pijama takımları ne kadar acaba?
Ablası beş yüze kadar var. iki yüz liraya da var.
Ha, iki yüz lira da varmış böyle.
iki yüz elliye var.
Şöyle beş yüze kadar da vardı. iki yüz elliye kadar, iki yüz elli de vardı. iki yüz, iki yüz elli, beş yüz civarı değişiyormuş. Şu da güzelmiş. Bakın iki X large diyor. Bu da güzel large diyor. Şu Winnie the Pooh seviyorsanız. Erkek pijaması arıyorsanız bakın. Erkekler için de böyle pijamalar falan filan var. Baba pijaması deniyor ya bunlar. Onlardan da var. Şuradan da göstereyim. Bunlar da erkek pijamaları.
Kısa kollu, uzun kollu var. Burada çocuk kıyafetleri var. Burada kapalılar için uzun uzun elbiseler var. İndirim iki yüz T L. iki yüz T L. Böyle göstereyim biraz. Şöyle mesela çıpa desenli var. Kapalılar için iki yüz T L. Çeşit çeşit var bakın elbise. Şöyle puantiyeli var lacivert beyaz. Böyle bir şey var. Bunlar falan filan. Evet, artık pazarın girişi şurası mesela. Oraya doğru dönüyoruz. Burada gözlükler var. iki yüz yirmi T L'ymiş güneş gözlükleri. Size kendimi gösterdim bugün hiç. Buradayım bakın. <laughs> Zengin gösteren güneş gözlüğü takmıştım bugün. Ben yüz liraya almıştım Fındıkzade Cuma Pazarı'ndan ama bakın şu gözümdeki gözlük kenarında şeyler var, Gucci'nin arası. Onlardan bir daha hiçbir yerde görmedim. Şunlar güzelmiş yalnız. Buraya yüz seksen diyor şöyle. Yavaş yavaş tarayayım size. Hızlı geçince sonra göremedik, gözümüz acıdı. Şu güzelmiş mesela. yüz seksen diyor. Bu tarafa iki yüz yirmi diyor. Şunu beğendim. Renkli gözlük sevenler için. Şunlar da mesela trench coatlarla hoş duruyor. Bakın şu da Cartier'in modeline benziyor. Şu yanları şeyli olanlar, kaplan gibi olanlar Cartier'in modeline benziyor. Bu tarafa iki yüz elli diyor. Köpecik. Köpeği de çekelim. Köpecik, sen de mi geziyorsun? <laughs> Bakın böyle modeller de var. iki yüz elli T L. Şu güzelmiş. Pardon, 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 pardon. Bunu çok uca koymuşlar ya. Düşer bunu. Bakın Louis Vuitton yazan istiyorsanız. Şöyle bir şey var. Şöyle parlak camlı var. iki yüz elli T L diyor bunlara. Bu tarafa yüz elli diyor. Böyle renkli renkli. Şunları da göstereyim. Böyle şeyler de var. Bana mı diyor acaba? Hoş bulduk. <laughs> Ortaya doğru söyledi. Şunlar üç yüz elli diyor bakın şu taraf. Şunlar üç yüz elli diyor. Bu aşağıdakileri yüz elli diyor şunlara. yüz elli. <laughs> Biraz esnaf hala horoz gibi ötmeye devam ediyor. Ötmeye. yüz elli T L'ye bunlar var. Şu erkek için güzelmiş bak. Şunlar erkek modeli olarak güzel. Bir de bakın yanı böyle kalın olanlar var. Şu da güzelmiş mat. Böyle renkli camlı sevenler için var. Burada yüz yetmiş diyor. Şunlar da güzelmiş. Şu güzel şekli. Şu güzel.
Şu da erkek için güzel bence. Şu kırmızı şeffaf camlı var. Şu da fena değil, değişik. Şu klasik Ray-Ban gibi olanlar güzel bence. Ray-Ban Wayfarer modeli. Şurada çocuklar için böyle ürünler var. Şok takımlar yetmiş T L diyor. yetmiş. Yine içime içime konuşmaya başladım ya. Çok yoruldum. dokuz kırk sekiz dakika olmuş. Bu videonun sonunda artık pazar videosunu kapatırım diyorum. Rami Sosyete Pazarı pazar günleri kuruluyor arkadaşlar. Eyüp Sultan'da. Buraya tramvay hattıyla gelebilirsiniz. Kabataş Bağcılar tramvayından Topkapı'da indikten sonra e, aktarma yapmanız gerekiyor. Mescid-i Selam tramvay hattına aktarma yapıyorsunuz. Oradan da Rami durağında iniyorsunuz. Daha sonra Rami Açık Otopazarı yazan yerin içinden geçiyorsunuz. Ve pazara birazcık yürüyorsunuz iki üç dakika kadar. Ya da Eminönü'nden otobüse binerek gelebilirsiniz. Eminönü'nden e, otuz sekiz E Gazi Osman Paşa Devlet Hastanesi, G O P Devlet Hastanesi yazan otobüse binebilirsiniz. otuz sekiz E e, saatlerine bakabilirsiniz internetten. Eminönü'nde yeni peron alanından kalkıyor. E, ne diyecektim? otuz sekiz E'ye bindikten sonra da Rami yolu yazan otobüs durağında iniyorsunuz. Tek biletle yani tek akbil basarak da gelebilirsiniz. Şurada mayolara bakmıştık hatırlarsanız. Burada peştemallar var. Ee, Rami Pazarı'na nasıl gidilir videolarını zaten daha önce paylaşmıştım kanalımda. Nasıl gidilir diye ayrıca bir oynatma listesi oluşturdum. Ana sayfada görebilirsiniz. Oradan ayrıca bu yeni geldiğim pazarda da yine video çektim. Bugün de çektim yani nasıl gidilir videosu. Onu da yayınlayacağım. Böylece kolayca bulabilirsiniz. Bazen yorum yazanlar oluyor. Sizin tarif ettiğiniz şekilde bulduk geldik Rami Pazarı'nı gezdik falan diyorlar. Çok memnun oluyorum yani. Anlatabiliyorum demek ki nasıl gidildiğini. Pardon. <laughs> yüz T L'ye böyle havlular var. Çarpışıyorduk bir kadınla bu arada. Pardon dedi. Şurada gözlemeci var. Burada çantalar otuzdu. Bayağı bitirmişler yalnız. Gözleme çok güzel kokuyor. Yanık kokusu da geliyor aynı zamanda. Şurada yetmiş beş T L tişörtler. Burası pazarın çıkışı yani girişi aynı zamanda. Biraz önce geldiğimiz yere dönüyoruz artık. <clears throat> Burada çocuklar için böyle önlükler var. Kral Şakirler, Spiderman'ler falan filan. Hoş bulduk. Böyle Maşa ile Koca Ayı var. Elsa karakteri var. Frozen. Burada çocuk takımları var böyle. Erkek boxerları kırk beş, altmış, yetmiş diyor bakın. Fiyatlar böyle. İç çamaşır fiyatı soranlar vardı. Bu takımlar çocuklar için güzel.
Evet, buraları gezmiştik gelirken aslında. Şurada tabak çanakçı vardı. Bir şeyleri kırıyor galiba adam. Şu anda kırmış göstermiyor. Burada marka ürünler yetmiş beş T L diyor. Şöyle içi dışı falan var. Birazcık göstereyim. Buraya bakmış göstereyim. Ama çok güzel değil ürünler. yetmiş beş T L burada. Şurada şeyler var. Tabak çanakçı. beş lira, on lira, yirmi lira gibi fiyatları var. Şunları yirmi demiştik abi. Yani mesela şu kuğuların içine böyle kaktüs falan koyarsınız. Güzel olur. Buradaki pantolonlar güzeldi arkadaşlar. yüz elli liraydı keten olanlar. Onlara bakın. Neymiş böyle ya? Fred Perry gibi şey yapmışlar. Vallahi Perry diyor. <laughs> Freddy yok ama Perry'ymiş. Made diyor. Bunlar güzeldi arkadaşlar. Bu tezgaha bakın. Değişik şeyleri var bunun. Ben daha önce buradan tişört almıştım. Şimdi de keten pantolon getirmişler. yüz elli lira. İyi bence. Bu pantolonlar güzel arkadaşlar. Hemen bakın buradan gelmiştik ya, girişin orası. Benim manyak e, pazarcı, deli pazarcı var ya o. <laughs> Orada bitireyim hatta bu sefer de. Evet, Rami Sosyete Pazarı çekiminin sonuna geldik arkadaşlar. yedi Ağustos iki bin yirmi üçtü Pazartesi günü. Rami Eyüp Sultan'dayım. Videoyu beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Rami Sosyete Pazarı'na gelip alışveriş yapabilirsiniz. Giyim açısından burası gayet uygun fiyatlı bir pazar arkadaşlar. Tavsiye ediyorum açıdan. Ee, yorum bırakmayı da unutmayın. Bana destek olduğunuz için, bin aboneye ulaşmamı sağladığınız için de teşekkür ediyorum. Gelin bu güzel gömleklere, pantolonlara bakın arkadaşlar. Burada kapatıyorum artık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar Rami Sosyete Pazarı'ndayım. Tam çıkıyordum. Şunları çekeyim dedim size. Bunlar Bakırköy Sosyete Pazarı'nda da olan elbiseler. Orada üç yüz elli liraydı ama şu anda dört yüz olmuş galiba. Instagram sayfaları var mı diye sordum. Yokmuş. Onlarla uğraşacak vakitleri olmuyormuş. Ama elbiseleri efsane. Bakabilirsiniz yani dört yüz T L vermek isterim derseniz ki bu güzel elbiseler bence biraz hak ediyor. Çünkü bayağı da uzun yani kumaş. Düşününce kullanılan kumaşın boyutu, ee, ve desenlerin güzelliğini düşününce mesela şu siyah beyaz olanı ben giyerim. dört yüz, şu da yedi yüz diyor, şu dört yüz diyor. üç yüz elliye de varmış burada. Vallahi güzel. Alıp boyunu kısaltabilirsiniz de. Yırtmaç falan açtırabilirsiniz. Bir şeyler yaparsınız yani. üç yüz elli T L'ye mesela. Renkleri cıvıl cıvıl, kolları bu şekilde. Pil gücüm bitiyormuş artık. Yeter diyor, şey, telefonum çekme diyor. Bakın iki yüz T L'ye böyle içi astarı var böyle kendiliğinden. Ya da astarsız file olarak da mesela bikininin üzerine, mayonun üzerine giyilebilir. Havuz partileri falan oluyor ya, onlar da olabilir. iki yüz T L bunlar. Şu da iki yüz T L.
Aa, yukarıda baktığımız elbiseden değil mi bu ya? Ben size influencer elbisesi falan dedim ya, hani böyle İtalya'ya giderken giyiyorlar falan. iki yüz T L'ymiş. <laughs> Tam topluyorlar. Ben de burada meşgul ediyorum. Şöyle siyah falan da varmış. Güzelmiş ama bunlar. Buraya gelin bakın arkadaşlar. Pazarın girişine çok yakın tezgah. Şimdi şuradan çıkalım. Tam topluyorlar çünkü. Meşgul etmek istemiyorum. Kalpli kalpli bir desen de var. Bakın siyahlı beyaz, morlu beyaz var. Burası dört yüz şunlar. Bayağı güzel vallahi elbiseleri. iki yüze vardı, üç yüz elliye vardı, dört yüze var. Şurada da dört yüze var mesela, böyle tunik gibi olanlardan var. Hani bunları kapalılar mesela pantolonların üzerine giyiyor. Örnek veriyorum aynı renk. Şu renkten pantolon ya da siyah pantolonun üzerine giyilebilir. dört yüz T L. Burası da dört yüz T L. Bunun kemeri de var mesela böyle bakın. Buraya bakın arkadaşlar. Bakın pazarın girişi şurası. Tezgah da burası. dört yüz T L. Burada kapatıyorum artık. Videoyu beğenmeyi unutmayın.